Bugün sizlerle beraber dur en baştan en baştan alıyorum. Oyun zil çaldı, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, farklı bir giriş yaptım. Artık böyle girişler olacak. Neyse. Olayımız bu değil. Komut blok. Bakın envanterlerde yok. Bakın. Gelin şuraya bir. Burada hiç yok komut blok. Komut blok. Burada olur komut blok ama yok. Komut blok chatten alınıyor. Ben de size onu göstereceğim şimdi. Şimdi ben şunu bir ayarlayayım. Şöyle heh. Şöyle. Hı. Tamam. Şunu kapat. Buraya şimdi geldiniz mi? Geldiniz chat'e. Chat'e geldiniz. Dur. Tam şurada. Buraya bunu. Bunu. Şunu şuraya. Bunu koyduk mu? Koyduk. Buraya D V P. Bakın burada çıktı alacağımız şeyler. Nasıl yapayım? Onu unuttum işte. Unuttum nasıl? Aa, bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Şöyle miydi? Ha bu. Tamam. Bakın bunu yazınca üstte zaten ne patladı? Dur şunu alayım. Ne patladı? Korkutmayın beni ha. Bak geriye alıyorum.
Hmm. Bunu böyle koyacaksınız. Ondan sonra böyle koyacaksınız. Ondan. Bulamıyorum. Unuttum nasıl. Diyor. Bum. Aa, bir yer daha patladı. Nereye patlıyor ya? Vallahi korkutmayın beni. Burası. Dur. Bir şey var. Ben şimdi. T P. Oyunda da hiç kimse yok he. Korkuyorum vallahi, ben korktum. Korkuyorum, hem burası neden böyle? Ne? Ay oyundan çıktı. Bak buraya gidiyorum. Burada ne var? Bak. Chat'e giriyorum. Dive. P. Bak. Ondan sonra S koyup da çıktım. Bak tam burada. Vallahi korkuyorum. Neyse biz olayımıza dönelim. Şimdi bu komut bloğundan aldık. Değil mi? Burası neden? Ha, bakalım neyse. Bu komut bloğunu aldık. Böyle bir komut bloğumuz var. Bunun şuradan işte renklerini falan değiştirebiliyoruz. Buraya da komutunu yazıyoruz. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. En oyun uzun videoları değil. Bu efsane güzel oyun videoları buradan gelir.